Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Arkadaşlar bugün bende olan en hızlı arabayı hızlandıracağız arkadaşlar. Şu an benim en yavaş arabam bu. Kullanalım bir. Tamam. Şuraya hemen gidelim ben. Arkadaşlar ben videoyu burada keseceğim arkadaşlar. Tam o şey modifiye etme yerine orada video başlatacağım. Arkadaşlar şu an geldim. Modifiye yerine giriyorum. İlk önce motora geldik. Motorda şu iki yükledim. 14.000 buradan gitti. Şimdi buradan 3'e kadar çıkmış. 3'ünü de buradan böyle yaptık. 2'ye kadar çıkmış. Nitro 2, nitro çıktı 2. Evet 2 açık. Trace. Oh. Trace de 2 açık. Bu 71.000 gitti lan. Fren. Frene bastık. Tamam. Şunu 2. 10. Para yetmeyecek ki full şey basmaya. Baksana ne olmuş. Zaten bende var. Çok az para. Kadar para kaldı lan. Biraz da buna gidelim. Geldik. Şu kitle. Şu çok güzel ama. Bu var. Bu var. Bu var, bu var, bu var. Şu kadar en beğendiğim bu. Şu muydu? Yok bu. Evet, en beğendiğim bu. Geldik. Geldik iyi kalsın. Alır lastiği daha sonra onu hallederiz belki. Şu güzel bir şey yapalım. Oo, bu güzel, bunu beğendim. Yukarısı güzel. Yukarısı ben önceden kendim özel yapmıştım. Tamam. Buradan epey para gitti lan. Şimdi arabanın boya yerindeyiz. 24.000 kaldı. Ben para harcamayacağım. Şeyinden doğru başlayacağım. Çok şey olmaz.
Şu güzel. Şu yok. Hep de aynı renk yaparız. Bunu kırmızı yapalım. Şu kırmızı olsun. Bu kırmızı daha iyi. Tamam. Ondan sonra bunu hangi? Şu çok uymuyor. İyi, bu yani. Şu iyi. Buna gerek yok. Para kalmadı zaten. 135 bin harcadık lan. Araba bu. Yani iyi yani. Yeah. Nesiyor, meri veriyor, müftitetiyor. Yok, arabayla hız yapalım bir. Şeye bastım kazayla, dur. Ha. Araba hızlandı. Ne, yukarıya vurdum ya. Hız yapalım azıcık. İyi, bu da 130'a kadar basıyor. Bunlar da of, epey hızlandı. Dur, Nosuz'a kadar çıkabiliyor mu merak ettim. Şuran Nosuz'a kadar çıkacağım bakalım. Oğlum diğeri Nosuz 50 zor çıkıyordu lan. Hatta bu 120'ye kadar çıkar. Aa, Nos basarsan 120'ye çıkıyor. Evet. Şimdi arabanın hızına geldi sıra. Oldu. Şu an en hızlı ikinci araba bu oldu lan. Arkadaşlar isterseniz diğer bölümlerde de yaparım. Polislerden kaçanlardan bunu kullanırım. Arkadaşlar. Neyse, arabamız iyi oldu. Para kalmadı ama. Arkadaşlar ben bir dahaki arabamı modifiye etme şeyinden iyi de para yaparım. Şu an 100.000 gidiyor. Bir dahaki arabayı hallederim. Şurada, abi şu yarışa gidiyorum ben zaten. Zaten diğer videoda şu yarışı kaybettim biraz şey yaptığım için. Habire L'ye bastığım için. Neydi? Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.